Ne yapıyorsun?
Evi süpürüyor.
Ne yapıyorsun?
Evi süpürüyor.
Zor mu süpürmek?
Evet.
E zorsa bırak o zaman, ben süpüreyim Senoş.
Hayır.
Hadi Senoş, güzel süpür ya. <laughs> Beni çekme. Evi süpür. Ya beni bırak dedim sana. Hadi süpür görelim nasıl süpürüyorsun. Ben süpüreceğim şimdi. Ver bana süpürgeyi. Ben süpüreceğim. Ben süpüreceğim dedim. Ben süpüreceğim, ver bana. Ben süpüreceğim evi. Çocuklar ev süpürmezler. Anneler ev süpürürler.
Ben süpüreceğim.
İyi hadi süpür göreyim bakayım nasıl süpürüyorsun. Başla. Her yeri pırıl pırıl yap. Çok güzel süpür.